Suriye'de yaşanan iç savaş giderek daha fazla bölge ülkeleri tehdit ediyor. Lübnan'ın başkenti Beyrut'un Şii nüfusunun yoğunlukta yaşadığı güneyine 2 roketin isabet etmesi ve 4 kişinin yaralanması bölgede gerilimi arttırdı. Patlamalar tam da Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın Beşar Esad'a desteğini açıklamasının hemen ardından geldi.
6:30 الصبح حد الكنيسة هيك، حد الكنيسة على خط صيدا القديم، بو طلع الانفجار هون.
Sabah 6 sularıydı. Kiliseyi geçtikten sonra büyük bir ses duydum ve patlamayı gördüm.
صرت ورحت قربت هيك شيء
Daha sonra 300-400 metre ileride bir patlama daha oldu.
300 متر، بو طلع الانفجار الثاني.
Lübnan Devlet Televizyonu füzelerin İsrail tarafından fırlatıldığını iddia ederken Tel Aviv yönetimi olayla ilgili soruşturma başlattı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon tarafları uluslararası hukuktan kaynaklanan yükümlülükleri uymaya çağırdı. Suriye ile Lübnan arasındaki Kuseyr ve Lübnan'ın Trablus kentindeki çatışmalarsa devam ediyor. Bu bölgelerde Hizbullah askerlerinin Suriyeli muhaliflere karşı savaştığı belirtiliyor.